Hepinize merhabalar arkadaşlar. Eğitim ve Bilgi Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Tuğra. Bugün arkadaşlar sizinle beraber L G S öncesi son tekrardan e, ne bağlacının kullanıldığı yerlerde dikkat etmemiz gereken kısımları anlatacağım. Ne bağlacı ile ilgili neye dikkat etmemiz gereken yerler. Şöyle ki arkadaşlar, ne yerine neden, niçin, niye gelebiliyorsa bu zarftır. Ne yerine hangi gelebiliyorsa bu sıfattır. Ne. Ne, ne şeklinde geldi, ne, ne şeklinde gelmişse bağlaçtır. Ne ismin yerini tutmuşsa zamirdir. Yani örnek üzerinde görelim bunların hepsini. Ee, ne yerine neden, niçin gelebiliyorsa. Sana ne lazım? Sana ne lazım? Bu bir örnek üzerinde görüyoruz. Sana ne lazım? Yani burada zamir anlamında. Sana lazım, sana işte ilaç lazım gibi yerine hani isim koyabiliyoruz. Ne yerine hangi gelebiliyorsa sıfat. Ne kitabı istiyorsunuz? Sıfat. Ne kitabı? İşte bilim kitabı, coğrafya kitabı, tarih kitabı falan böyle sıralayabilirsiniz. Ne şek ne ne şeklindeyse bağlaç dedik. Ne konuşup duruyor bu kadın? Neden? Niçin? Burada da e, şey pardon. Aynen. Ne e, nereden geçtim ne serden, yani ne sevgiliden geçtim ne kafadan. Ne sevgiliden geçtim ne kafadan. Burada bağlaç şeklindedir. Ne konuşup duruyor bu kadın? Ne yerine ne neden niçin gelebiliyorsa zarf demiştik. Neden konuşup duruyor bu kadın? Neden? Niçin? Niye? Niye konuşuyor kadın? Zarf. Böylelikle görebiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle L G S'ye kadar böyle kısa kısa videolar atacağım. Hatırlatma videoları. Tekrar ederseniz hani takip edin, abone olup like atarsanız çok mutlu edersiniz. L G S'ye kadar böyle ufak ufak videolar tekrarlar yapacağım. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.